Üzerinden bir yıl geçti ve henüz bir karar çıkmadı. Duruşma 15 Haziran tarihine ertelendi. Bu duruşmada dikkatimizi çeken bir olay, sanık müdafinin dosyanın kapalı yapılmasını, duruşmaların kapalı yapılmasını ve basına kapalı şekilde yargılamanın sürdürülmesini talep etmesi oldu. Yani böyle bir olay basına kapalı olarak yapılmasında elde edilecek bir fayda olmaz. Aksine bütün toplumun zararı olur. Hepimizin zararı olur. Ortada bir can gitti ve yani bir anne, bir evlat, bir abla, bir kız kardeş canından oldu. Böyle bir olayda duruşmanın kapalı yapılmasının hiçbir faydası olmaz. Basına kapalı yapılmanın da hiçbir faydası olmaz.
Evet.
Bir sonraki celse sanığın en ağır ceza ile cezalandırılacağını ümit ediyoruz ve inanıyoruz. Bu celse savcı mütalasını verdi ve mütalasında müvekkillerimizden birine yönelik öldürmeye teşebbüs, kasten öldürmeye teşebbüs suçunu gerçekleştirdiğini söylemekle beraber diğer müvekkilimize yönelik herhangi bir suçun gerçekleşmediğini mütalasında söyledi savcı. Biz bu mütalaya kısmen katılmıyoruz. Çünkü kasten öldürmeye teşebbüs suçu her iki müvekkilimize yönelik gerçekleşmiştir. Ayrıca mütalada eşe karşı kasten öldürme suçlamasından bir bahis var. Ancak olayda tasarlamanın da olduğu, eşe karşı tasarlayarak kasten öldürmenin gerçekleştiği çok açıktır. Bu noktada beyanlarımızı sonraki celseye kadar sunacağız. Yani bakın olayın üzerinden bir sene geçti ve henüz bir karar çıkmadı. Bu aşamaya kadar zaten önceden beyanları vardı ve bu beyanların üzerinde çok ciddi şekilde durmadılar. Sözde Merhum Nurcan Hanım'ın sanığı aldattığı yönünde bir iddiaları var. Bu iddiaları hiçbir şekilde somut bir delile dayanmıyor ve havada kalıyor. Böyle bir iddiayı son duruşmanın üzerinden bir sene geçtikten sonra dile getirip telefonların şu aşamada incelenmesini söylüyorlar. Bunu ilk başta da talep edebilirlerdi. Daha önce dediler ki akıl sağlığı yerinde değildir. Zaten yargılama bir o şekilde uzadı. Ardından akıl sağlığının yerinde olduğu ve suçu işlemeye yönelik ehliyetinin tam olduğu yönünde bir uzman raporu, doktor raporu oy birliğiyle geldikten sonra artık son çare olarak aldattı savunmasına dayanmak üzereler. Biz bu savunmayı da kabul etmiyoruz. Sanığın ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası ile eşe karşı tasarlayarak kasten öldürme suçundan ve müvekkillerime karşı tasarlayarak adam öldürmeye teşebbüs suçundan cezalandırılacağını ümit ediyoruz ve buna inanıyoruz. Çünkü zaten akıl sağlığının tam olduğunu biliyorduk. Yerinde doğru bir rapor, akıl sağlığının yerinde olduğu ve suçu işlemeye yönelik ehliyetinin tam olduğu yönünde dosyaya sunuldu. Olayda tasarlamanın gerçekleştiği çok açık barizdir. Bugün bir tanık dinlendi. Dinlenen tanık beyanında dedi ki, ben sana demedim mi ifadesini kullandı dedi. Ve içeri girmeden önce, öldürme eylemini gerçekleştirmeden önce elinde silahla ben sana demedim mi diyerek dükkana yöneldiğini ve içeri girmesininle çıkmasının 10 saniye sürdüğünü kendi beyanlarında tanık ifade etti. Böyle bir olayda bu kadar kısa sürede gerçekleşmiş ve tam bir sebat ile, kesin bir kararlılık ile ben sana demedim mi diyerek öldürmeye yönelmesi tasarlamanın gerçekleştiğini çok açık bir şekilde önümüze koyar. Müvekkilime karşı da ben sana demedim mi Ömer diyerek elinde tüfekle Burdur Meydanı'nı boydan boya geçtikten sonra elinde tüfekle müvekkilimin dükkanına girerek ben sana demedim mi Ömer dediği de aynı şekilde dosyada sabittir. Bu noktada müvekkilime karşı gerçekleştirdiği eylemin de, öldürmeye teşebbüs eyleminin de tasarlayarak gerçekleştiği açıktır.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Geçmiş olsun.
Öyle bir şey yani.
Onları tek tek tanık beyanları.
Abi teşekkür ettik hepinize. Görüşürüz inşallah. Kolay gelsin. Kolay gelsin.